Herkese merhabalar. Yüksek Şura Gaming kanalına hoş geldiniz. Bir Whiteout Survival videosuyla siz saygıdeğer izleyicilerin karşısındayız. Evet saygıdeğer izleyenler, bugün yeni bir içerik olarak başlayacağımız hesap tanıtım içeriğiyle siz saygıdeğer izleyicilerin karşısında olacağız. Ekip arkadaşlarımız ve ittifak üyelerimizin kabul ettiği sürece onlarla veya onların hesabına ben girerek hesaplarını tanıtacağız. Bugün kendi hesabımızla başlıyorum bu videoya. Şuradan ufaktan başlayalım. Fırın seviyem göründüğü üzere FC3. Ateş kristali biriktiriyorum. FC4'e geçebilmek için. Toplu bir şekilde basım yapacağım. Piyade kampım FC3, nişancı kampım FC3 ve mızrakçı kampım FC2. Bilerek basmadım. Etkinlikte veya SVS hazırlık aşamasında biriktirip ateş kristallerini orada toplu bir şekilde basacağım. Öyle bir karar aldım. Şimdi bütün her şeyi biriktiriyorum. Bir nevi de bana istifçi diyorlar. İstifçilik yaparak toplu bir şekilde tek seferde bütün hepsini basacağım. Araştırma merkezi seviye 30, elçiliğimiz seviye 2 ve komuta merkezimiz seviye 2. Reviri daha yeni 30'a basacağım. Pek önemsemedim ben reviri. O yüzden arkada hani niye 30'a basmadın zamanında veya ne şimdiye basıyorsun diyenler olabilir ama hani ben zaten SVS'de veya yaralı kısmında ona göre ayarladığım için hani ben şu ana kadar benim için pek bir sorun teşkil etmedi. Kahramanlara geçelim saygıdeğer izleyenler. Lin var 4 yıldız. Çarkıfelek'te Kasarak 4 yıldız yaptım. Ben 4 yıldızda bırakıyorum. Dahasını tamamlamak benim için sorun olduğu için. Şöyle donanımlarımızı da gösterelim. Kahraman silahını 3 de şu anda ama 6 veya 7. seviyeye kadar yapacak kadar elimde malzemesi var. Onu da basmadım. Onu da bütün hepsini biriktirdikten sonra az önce bahsettiğim gibi ateş kristali de biriktiriyorum. Bütün her şeyi biriktirip tek bir seferde tamamını basıp ya etkinlikte birinciliği almak ya SVS'de birinciliğe oynamak amacı olduğum için şu anda bekliyor. Esansları 4. seviyede. Hepsini 4 yaptım. Kimi arkadaşlar gözlükle ayakkabıya yönelip sadece ikisini basıp yapıyor ama ben belli bir süre kadar hepsini eşit getirdim. Bundan sonra ben de büyük bir ihtimalle öyle yapabilirim. Diğer kahramanımız, asıl kahramanlarımızdan Mia. Bunu 4 yıldız bir çentik var. Bunun da donanımları 3. seviye ve hepsi esans taşları 4. seviyede ve 63, 63, 60, 60 diye standart bir şekilde gidiyor. Ve Flint, emektar Flint hala duruyor. Çünkü ben karakter satın alımı yapmadığım için inşallah yapabilirsem Gen 5'te yapacağım. Gen 5'te Çarkıfelek'te Hector gelecek tank olarak. Ayrıyetten Mia'yı da değiştirmeyi düşünüyorum. Bu da hepsi 4. Bu da 63, 63, 60 ve Ejder Avcısı kahraman silahı artı 3. Genelde ben hepsi 3. seviyede arkadaşlar. Hani ekstra para yatırım istediği için ben yapmadım. Lean'i 6 yapabilmenin sebebi de etkinlikte hangi etkinlikte ismini Enigma'da olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Orada kastığım puanlarla hepsini kahraman silahına yönlendirdim. Onun sayesinde Lean'i de 6 veya 7 yapabileceğim. Gördüğünüz gibi Flint'e bir çentik daha atabiliyorum ama bekliyorum, atmıyorum. Toplu kullanım yapabileceğim için. Molly 5'te, gördüğünüz morlar 5'te. Bu da 5 olacak ama ona da basmıyorum. Pili 3'te. Bunlar da zaten zamanında alamadık. O yüzden sadece kahraman parçası kullan etkinliğe veya SVS'deki kahraman parçası kullan da bunları da basacağım arkadaşlar. Birlik sayımızı şöyle gösterecek olursak 877K'ya yakın birliğim var. Ortalama hepsiyle eşit gitmeye çalışıyorum. Mızrakçı biraz önde ama fazla birlik kasıp birlik gücü şey yapmak istemiyorum. Kasmak istemiyorum. Normal kendi güç kasmak açısından. O yüzden ufak ufak basıyoruz.
Donanımlara gelecek olacaksak arkadaşlar, bir önceki videolarda gördüğünüz gibi genel olarak etkinlikte donanım basıyordum. Şu anda da donanım basmak için elimde malzeme var ama bunları da saklıyoruz. Olabildiğince toplayıp toplu bir şekilde kullanmak için. Miti'ye geçirdim bunları arkadaşlar. Bir bu kalmıştı bir önceki etkinlikte, yetmemişti. Epic K1'de kaldı. Onu da inşallah Miti'ye geçirip buradan 6 mitik donanıma sahip ol da %7 saldırıları eklenmiş, bonus olarak eklenmiş olacak hanemize. Tılsımlarım piyadeden başlıyorum ben genelde. Piyade, ondan sonra nişancı, en sonunda mızrakçı diye gidiyorum. Piyadeyi dörtlemeye doğru başladım. Tılsım basmak için şu an elimizde tılsımımız var. Bir tane basıp hatta etkinliklerden toplarsak ikinciye dördü de geçmiş olacağız. Tılsıma paketleri pahalı. Hani pahalı aslında 200-400 diye sırayla gidiyor ama hani belli bir tılsım seviyesine ulaşmak için yüksek miktarda para yatırmanız gerekiyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bir dakika şuradaydı. Tılsım için zanaatkar hazinesi geliyor böyle. Şu paket mantıklı olan, çünkü bunu tasarımı bulmak zor. Tasarımı fazla alıp bunlar SVS'de bile kılavuzu fazla bir şekilde veriyor. Bunlardan alıp hani her seferinde 4 sonuna kadar almak mantıklı ama tabii biz onu yapamadığımız için tılsımımız biraz geride kalıyor. Bundan sonra donanımı Miti'ye geçtikten sonra K1'lere zorlar mıyım bilmiyorum ama biraz tılsıma asılmak istiyorum. Tılsım tarafını güçlendirmek için. Hesabım şu anda orta bir seviyede. Ne çok iyi ne çok kötü. Orta düzeyde. Olabildiğince eyalet içinde de zaten bu yapılan savaşlarda veya etkinlik günlerinde belli oluyor. Orta düzeyde ilerliyoruz. Başka size gösterebileceğim arkadaşlar, donanımımızdan bahsettik, kahramanlarımızdan bahsettik. Fırın ve kamplarımızın inşaat durumlarımızı gösterdik. Farklı fazla şekilde sizi sıkmak istemiyorum videoyu uzun tutup. Çünkü kısa kısa bahsedip kısa kısa bilgiler vermek istiyoruz. Amacımız o yönde. Oyunumuza yeni gelmiş olan bir paket var. Aslında güzel. Hem bu balıklı sandviç veriyor. Ondan da bahsedeceğim. Ateş kristali, hız veriyor ve avatar çerçevesi veriyor. Bu güzel bir paket. Bunu sonuna kadar almanızı ben tavsiye ederim. Hem ateş kristali hem hız veriyor. Hem bu şu Tundra oyunları adı altında yeni gelen etkinliğimizde Burada kullanmak için balıklı sandviç veriyor arkadaşlar. O paketi alabilirsiniz. Ben size tavsiye ederim. Biraz da Tundra oyunlarından bahsedeyim arkadaşlar size. Daha önce de hatırlıyorsanız yine böyle bir etkinlik gelmişti, yapmıştık. Burada dövüşçü dost diyor. Bunları yumruklayarak şurada ödül havuzunu göstereyim. Bunu yumruklayarak her yumrukta burada şekilde gösteren yüzdelik çıkma oranlarına göre size ödül veriyor. Şöyle. Bundan sonra da belli zaman aralığında da kutup şampiyonu geliyor. Bunu da dövdükten sonra bu tarz ödüllerden birini veriyor. Çıkma ihtimalleri, ödüllerin yüzdeleri bu şekilde. Ben biriktiriyorum arkadaşlar. Toplu bir şekilde kullanacağım. Onu da size videosunu atacağım tabii ki de. Sizin karşınıza birkaç tane vurup göstermek istiyorum. 5K ondan verdi. 5 dakikadan bir tane verdi. 100 elmas verdi bir tane. Bir tanesini şöyle sıfırlayalım yukarıdaki orana göre. Sıfırladık. Tekrardan geldi. Bu süreç böyle devam ediyor. Ve buradan da ödülleri alabiliyorsunuz. Şurada da güzel iki tane paket var arkadaşlar. 70-200 liralık paket aldığın zaman 70 tane ateş kristali, 5 tane esans taşı veriyor. Ve 20 saatte hızlandırma. Bunu aldıktan sonra bunu almak için açılıyor. Bu da 400 liraya 145 tane ateş kristali, 10 tane esans taşı ve %20'liklerimizden birer tane veriyor arkadaşlar. 14 günlük kale görünümü, 9 saat, 3 saatlik hızlandırma 9 saat, 30 saat bundan veriyor. Bir tane intikal hızlandırıcısı veriyor. 4 tane de anahtar veriyor. Bu iki paket de güzel arkadaşlar. Hani para yatırıyorsanız oyuna bunları da ben almanızı tavsiye ederim. Kedicik kurtarmamız var. Aynı Tundra oyunlarının içinde gelen. Burada onu da şöyle size göstereyim. Bıçakları atarak şöyle yanmadan size gösterebilirsem. Son 3 bıçağımız kaldı. Çok yakındı. Ah, yandık. Bir daha deneyelim. Yakındı. Böyle atıp tamamlıyorsunuz. Kediciyi kurtarıyorsunuz. Ben bunu yaptığım için burada 2-3 parça bir ödül veriyor. O ödülleri alıyorsunuz ve tekrar dene dedik ama bunu bir çıkalım.
Her parti belli bir sürede açılıyor. Şimdi mesela 17. aşamaya geçebilmem için 10 saatim var. 4'te açılacak büyük ihtimalle 20. seviyeye kadar. 20. seviyeden sonra da 24. seviyeye kadar açılıyor. Bu görevleri de tamamladıktan sonra size de balıklı sandviç veriyor. Orada dövmede kullanabilmemiz için buz yumruk kampında. Bunları toplayarak orayı da tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Hesabımız bu şekildeydi. Kendimizi yavaş yavaş geliştirmeye çalışıyorum olabildiğince. Yatırım yapmadan arada ufak tefek 200 liralık paketlerden alarak yatırım yapıyoruz tabii ki de. Ama daha fazlasını yapamıyoruz. Benim namı değer <laughs> buradaki adım istifçi olduğu için her şeyi istifliyorum. Olabildiğince hiçbir şeyi kolay kolay harcamıyorum. Hatta şöyle çantada biraz gösterecek olursam biriktirip şöyle hızlandırmaları. Burada 75 tane mesela lean 3 tane veriyor. 3 silah 6. seviyeye getirebiliyormuşuz silahı. Ben 4 7. seviye yaparız diye hatırlıyordum ama 4'müş. Böyle biriktirerek görünümleri falan hiçbirini kullanmadım. Biriktirerek etkinlikte veya güzel bir ödül veren bir şeyi de kullanıyoruz. Hesabımız bu şekilde arkadaşlar. Sizin de hesapla ilgili yapmam gereken veya gösterimlerde şunu yanlış yapıyorsun veya bunu yapsan daha iyi olur gibi istekleriniz olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla da uzatmak isteyip sizi sıkmak istemiyorum. Arkadaşlar bu videoyu beğenip izleyip altına yorum yapıp kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Saygıdeğer izleyenler. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize dikkat edin. Hoşça kalın saygıdeğer izleyenler.